Merhabalar, hepiniz Şoti Game'e hoş geldiniz. Yaparsın Şoti'nin yepyeni bölümüyle karşınızdayım. Yaparsın Şoti'nin daha hızlı gelmesini istiyorsanız hemen bu videoya like atıp abone olarak bana destek olabilirsiniz. Evet, bugün ne yapacağız? Gerçekçi yorumlara baktım. Gerçekçi yorumlardan birini aldım. Bana yazmış ki eğer Şoti'cim karşı atak oyna 10 gol atamazsan, yani 10 golün üstüne atamazsan git abi mağazadan 69 ve 129 TL'lik paketleri satın al. Onlarla da bize paket açılımı yap demiş. Tamam dedim ben de. Eğer karşı atakta 10 gol atamazsam gelip bu mağazadan 200 TL'lik paketi alacağız, atacağız. Bakalım başarabileceğiz mi? Gerçi yaparız, ben 10 gol atarım diye düşünüyorum ama büyük ihtimalle 10 gol atacağım. Şimdi takımımı düzenleyeyim. Karşı atağa uygun hale getireyim. Şimdi benim takım hala 138 gemde. Bir türlü yukarı doğru çıkaramadık. En son Farfana geldi. Abi transfer pazarı da düşecek gibi değil ya. Yani resmen oyuna enflasyon gelmiş. Böyle bir şey yok yani. Habire fiyatlar, habire fiyatlar deli gibi artıyor. Yani o yüzden ben pazarın da düşeceğini zannetmiyorum. Pazarla ilgili şöyle bir tüyo vereyim size 2 dakikada. Şimdi abi şöyle bir şey var. Eğer istediğiniz mevkide oyuncu az varsa abi artıyor. Mesela ne diyeyim, ben mesela bir tane sol bek alayım dedim abi. Sol bek alayım. Şöyle sol beke giriyorum. Abi sol beke girdiğin zaman gördüğün gibi sol bekler abi uçmuş durumda. Ha oyuna yeni bir sol bek gelirse fiyatları düşer. Ama yeni bir sol bek gelmezse abi bunlara böyle artmaya devam edecek gibi. Bu arada hazır pazardan olay açılmışken gördüğünüz üzere benim burada geçen videodaki aldığım oyuncular duruyor. Ve buradan da bakalım ne kadar para kasmışız. Abi tüm jepo oha abi yok ya, yok abi yok. Bu pazarın abi 260 milyon jeton kasmışım hiçbir şey yapmadan ya. Sen bu pazarı nasıl düşüreceksin abi? Nasıl düşür? 3 milyar param olmuş. Harcamaya da kıyamıyorum ya. Bir de Nedved geçen videoda şöyle demişler. Abi Nedved satılıyor. Tamam kardeşim satılıyor. Ben ama satamayacağına inanıyorum. Çünkü herkes Nedved'i alacak. Herkes satmaya kalkacak. O şekilde zor satılır diye düşünüyorum. Neden ben böyle bir fikre kapıldım? Onu da size söyleyeyim. Abi hala oyuncularım dur. Abi hala Roberto Baggio 2225 milyona düştü. Gördüğünüz gibi hala satamıyorum. Satamıyorsun abi. Satılmıyor. Olmuyor. Olmuyor. Satılmıyor. Tamamdır. Şimdi de o zaman 138 genle abi FIFA şampiyonuyuz. Gerçi FIFA şampiyonundan buradan daha da büyük. Aa son maçı kaybetmişim ben ha. Ne yaptım da kaybettim lan? Kesin Manchester City'li kadroya falan girmişimdir de. On sanki kaybetmeyen bir sensin şu diyor. Oğlum herkes kaybeder ha. Ben de burada bu arada böyle ekstrem, mükemmel, Allah'ım üst düzey bir oyuncu değilim. Aa kolay geldi. Ben bunu atarım. Adana Spor. Ben bu Adana Spor'a atarım abi. 10 tane atarım ben buna. Yaparım. Hadi şoti. 10 tane atarsın ya.
10 tane atarım. Atar mıyım lan acaba? Benzema'lı, Vinicius Junior'lı. Oo, Griezmann ikimizde de var. Hadi Haaland'cığım, göster gücünü. Abi şuraya bak. Kim? Abi kim? Hadi birazcık şöyle şey verelim onlara. Avans verdim. Tamam. 2 pozisyon kaçırdım. Şimdi başlayalım. 2 pozisyon kaçırdık. Hemen başlayalım. Vinicius Junior. Eder Militao. Vinicius. Abi şu oyunun sesini bir tık kısalım. Çok geldi sanki. Şöyle mouse'la bile oynuyorum. Ya mouse 3-3. Oğlum 10 gol atman lazım. Seni kazanman önemli değil. Yapma be. Hiç sevmiyorum free kick atmayı. Ya sanki bana çok zaman kaybediyormuşuz gibi geliyor free kick atarken. Ve şey yapıyorum yani. Salah. Roberto Carlos. 600 milyonluk Carlos Salah'ı böyle karşıdan izliyor abi. Yapma lan. Oğlum free kick attırtma lan bana. Attım ama bu sefer. 6-6. Forfana. Yeni transferimiz. Vinicius Junior attı 7-7. Yalnız Adanalı da baya baya gidiyor. Salah. Bomboş bıraktılar lan Salah'ı. Ana hiç kimse. Ama iki gol atman lazım şoti. Pedri. Vinicius Junior. Bir gol atman lazım şoti. Salah. 10 tamam, görev tamamlandı. Vinicius Junior. Hop. Şöyle bir tane daha attım. 11 gol. Tamam abi. Abi 10 gol atıp da şey. Aa 11-11 berabere bitmiş. 11 gol atıp böyle heyecan diye atladım, anladın mı? Yani tam yaptım. Ama bu görevi bir daha düzenlemek istiyorum. Yani bu sefer şöyle yapalım. Eğer 11 golü geçemezsem, yani 12 gol. 12 gol atamazsam yine gidip mağazadan aynı paketleri açacağım. Öyle yapalım bu sefer. 12 gol atarız. Aa, benim mağlup gösterdiğine. Ne oldu lan? Allah Allah. Mağlup sayıldım lan yine ben. Abi 12 gol atacağım bu arkadaşa. 12 gol atamazsam GG. Gideceğiz paketleri açacağız. Ama beni neden mağlup saydı ben onu anlamadım yani. Ben kazanıyorum, beni mağlup sayıyor. Ayda işlere bak. Benim muhteşem kadrom. <clears throat> Bakalım. Nkunku. Zidane'ı var abi. Güzel güzel güzel. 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 Haaland. Haaland 12 gol için geliyor Haaland. Pedri. Abi kaleci çok açıktı. Oradan direkt vursaydım ya. 2.
Müthiş fırsatlar Junior. Kaleye girmeden vuruyorum. 3. Yalnız adam çatır çatır 2 gol attı. Hiç sevmediğim bir şey ya. Free kick atamıyorum. Attım ama. Çok güzel free kick attım bu arada. Net söyleyeyim size. Vinicius kendi gitmeyecek abi. Haaland 5-3. Abi çok iyi gidiyorum ya. Şöyle bir orta gol deneyelim. Hoppala 6-4. Adam şaşırdı. Ulan bu herif nasıl açıyor bu kadar golü diyor ya. Al lan al. Kaçırayım al. Al avantaj vereyim bir tane. Abi free kick zaten avantajdır ya. Evet ben free kickleri... Oğlum iki tane şey kaçırdım ya durduk yere. Boşu boşuna hatta 3 tane pozisyon. Oğlum fazla gaza girersen, fazla gaza gelirsen olacağı budur yani. 3 tane GG oldu. Griezmann. Vinicius. 8. Bari yenilmeyeyim lan. Tam 12 gol hayal oldu. Çok kaçırdım da. 9 valla belli de olmaz. Ben çıkartırım aradan 3 gol şimdi. 10. Vallahi çıkartacağız gibi. Oğlum o kadar da kaçırdım lan. Pedri. Vinicius 11. Aferin lan. Hayda. Kader penaltı şeyi, kader friki. Kurtardı. <laughs> Şerefsiz kaleci nasıl kurtardın sen onu ya? Vay arkadaş ya. Bu arada bir sonraki yaparsın şoti için arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum. Ama öyle aham böyle acayip yorumlar söylemeyin. Yok 15 gol at, 5000'lik aç. Yok git Bruno Silva ile teke tek oyna 8 tane gol at. Abi oğlum düz şey yani. Mantıklı ya bizim yapabileceğimiz yani. Hem yapamayacağımız böyle arasında böyle tereddütte kalabileceğimiz yapabileceğimiz şeylerden yazarsanız çok iyi olur. Hemen gidiyoruz mağazaya. Yıpratacağız kendimizi abi. Sınırlı teklif. Bir bunu bir bunu alıyoruz abi. Bakalım bundan ne çıkacak. Hemen bunu aldık abi. İlkini aldık. İlkini de hemen bir açalım. Bakalım içinden bir şey çıkacak mı? <clears throat> Gerçi 107 adam geliyor. Buradan 110'luklardan da çıkma ihtimali var. Efsaneler hoş geldin teklifi B'ymiş bu. Hoppala, çok şanslısın lan yine şoti. Yine şanslısın. Sol açık. Kim? Hoppala. Oyar bozar. Oyar bozar 60 milyon. 60 milyon. Oğlum ne oğlum şansım var ya. Oyar'la bozar geldi. 60 milyon verdi bize. Şimdi C teklifini de alıyor söz verdiğimiz gibi. Bu abi şu Ronaldo çıksın ya. Yemin ederim koyarım takıma oynatırım Ronaldo'yu ya. Ya Ronaldo çık ya. Ya çık ya Ronaldo sen gel ya.
Ronaldo sen gel abi ya. Arkadaşlar bak sizler için 200 TL harcadık. Lütfen bize like atarak destek olmayı, beni yeni görüyorsan bana abone olmayı lütfen ihmal etme. Teşekkür ediyorum herkese. Buraya kadar izleyen herkese de teşekkür ediyorum zaten. Hadi yavrum. Hoppala yok abi. Yok abi bugün şov. Belçika. Stoper. İhtiyacım vardı ama yüksek stoper ihtiyacım vardı. Allah Allah. O ismini söyleyemiyorum oğlum bunun. Elder vurdum böyle bir şeydi. Hoppa. 108 milyon. Oğlum parayı bulduk be. Parayı bulduk abi. 108 milyon. Bakalım satabileceğiz mi bunları? Oğlum ben ne yapacağım bu kadar parayla ya? Ben ne yapacağım ya? Şöyle bir şey geldi aklıma. Hatta video görürseniz. Ya Türkiye Ligi'nden bir takım kurup teke tekte mücadele etmek istiyorum. Hoppa! Oğlum çok iyi adam lan. Bunların takası makası yok değil mi? Abi satan da yok. Hadi bunu satalım. 63. 62'den vereyim gitsin ya. 62'den vereyim hiç uğraşmayayım. Abi bunu ne yapacağız ya? En yüksekten. Gerçi beklediğim de ama en yüksekten satayım ya. Of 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 of. Şimdi mağazaya gelelim. Mağazaya gelelim. Şimdi açalım, paket açalım. Hangisini açalım lan? Şu 50'likten ne çıkıyor? 3 tane açtığımız zaman. Şu 50'liği hiç denemedim ya. Şu 50'liği bir deneyelim arkadaşlar ya. Bir 5 tane 50'lik bir açalım bakalım. Neler çıkacak? Bakalım oyuncu verecek mi? Avantajlı mı? 1. Yani 250 FIFA point. Çok FIFA point değil. Evet. Sadece şey veriyor ya. Coin veriyor. Ya ben dedim oyuncu falan verecek mi ama yok abi. Oyuncuyla falan işi yok bunun. Buradan <coughs> coin kasmak isteyenler, şansına güvenenler açacak. Coin alacak abi. 200-200 coin veriyor işte. Pek bir şey yaptığı yok. Şöyle bakıyorum. Yok abi ya, yok. Hiçbir şey yok. Yani bunu bana hiç uymaz. Yani yok 109'luk adam verecek. 116'lık verecek. En iyi verecek. Bilmem neyi verecek. Hikaye, hikaye. Şimdi günlük limitli abi UCL'ye mi gitsek? Abi bu UCL'den de hiçbir şey çıkmadı ya. Bunu mu dönsek? Abi Haaland malant gelir mi lan bana buradan? %2'ymiş. Abi bilmiyorum ya. %9. Dur bakayım %9 veriyor. Buradaki şansı, efsaneler listesindeki şansı, of bu değil lan, bu değil zaten çöp bunlar. Atıyorsun bir tane atıyorsun hiç bok çıkmıyor. Şuna bakayım. %9.
Abi bunun %13. Bunun oyuncu çıkarma şeyi daha fazla. Hemen açalım. Hemen açalım. Ulan bir de Pele geliyor mu içinden be? Evet. Şu an Pele'yi aldık. Şu an Pele içimize patladı. Evet. Oyuncu vermedi. Allah Allah. Garanti vermiyor muydun lan sen oyuncu? Yanlış paket mi açıyorum lan ben? Bir tanesi garanti oyuncu veriyordu. Şu mu garanti oyuncu veren? Evet bu. Bu paket iyi oğlum lan. Aynı çıkma oranı da var. Oğlum biz açtığımız, evet tamam. Tamam. Garanti oyuncu vereni açacağız abi ya. Aa! Ne vermiş? 11 milyon. Easy. Bir daha açalım. Hadi. Oo. Hiçbir şey yok. <clears throat> Aha şeyin kardeşini verdi bize. Sonun kardeşini verdi. İnanma lan, değil kardeşi. Hadi oğlum. Hadi. Abi şaka mısın sen ya? Şu an geliyor galiba. Şu an geldi. Abi bugün bana bir şey vermeyecek galiba. En azından dedi orada verdik. Sana bunları vermeyeceğim dedi bu sefer. Son. Son hakkımızı açıyoruz. Hadi be çocuğum. Hadi bir 110'luk, 112'lik, 115'lik, 116'lık. Yok abi. Sıçtık. Yani çok kötü oldu ya. Hiçbir şey alamamamız gerçekten. Yani en azından istediğimiz adamı alamamamız. 3000 belki 3250 falan FIFA point harcadık. Hiçbirini alamamamız çok kötü oldu ya. Çok kötü oldu ya. Bakayım bunların arasından satılan var mı? İsi ne kadarmış? Abi İsi satabiliriz. 10 milyon ediyormuş İsi. İsi'yi satabiliriz. Sonra gelene bakalım diğerine. Sergio Oliveira. Galatasaraylı Yıldız. Evet, bunu da en yukarıdan satalım, uğraşmayalım abi. 3'üne 5'ine bakmayalım. Bunu satabildik. Başka gelen kim vardı? Van Elvijik. Elvijik. Nasıl bir ismin var lan senin? Bunu da en yukarıdan koyuyorum abi. O en alttan koymuş. Ben en yukarıdan koyuyorum. Ondan sonra bakalım gerilere gidelim. Luciano. Bu herhalde satılır mı lan? Lucioni. Lucioni. Lucioni sen satılıyor musun? Vallahi satılabilirmiş. Bunu da en yukarıdan koyalım. Ondan sonra bir tane daha kaldı.
Hemen onu da halledelim. Sonk'un kardeşi. Evet, bu da Koreli ama hiç alakaları yok. Benziyorlar birbirlerine de. Ha, bunu biraz zor satacağız ama yine bir deneyelim. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen like atıp abone olarak bize destek olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Μου έχεις πει ότι σου τ' ορκίζομαι ότι για σένα ζω, σ' ό,τι σου τ' ορκίζομαι σ' ό,τι.